Videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu video bakın. Tabii ki de yeni şeyler arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün bunları yapmaya çalışacağız. Bir şeyler arkadaşlar. Ve burada yeni şey de gelmiş. üç yüz tane kro diye. Ama bu arada Supercell değiştirmesin bence. Bu arada yanlışlıkla Star Drop açtım. Bir de yüz mücevher aldım yanlışlıkla. Oo. Ay yanlışlıkla aldım arkadaşlar. Bu arada hemen aşağıdan abone olup like atmayı unutma dostum. Evet. Oo. Bunu alıyorum. Evet. Burada bir değişiklik yok. Bakın. Ee, bu Nuspralı. Bakın şimdi. Gördüğünüz karakterlerin bütün karakterlere bakın. Evet. Bilenler kazandı. Bakın Karetto. Evet. Şimdi arkadaşlar birazcık maç oynayacağız. Şu boss savaşı oynayacağım. Boss. Ben buraya Mina ile girmek istiyorum. doksan altı karakter var burası Stars'ta. Hokkabazlar çetesini alacağım. Evet. On. He. Seçme var. Bug mı bu? Bu bir bug mı? Bug mı? Bug olduğunu söylesin arkadaşlar. Nasıl bug bu? Böyle bossları seçti. Çok hızlı seçtiği için görünmedi. Bu bug herhalde. Dur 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 dur. O tekledim. altmış dört can kaldı. Bayağı bir azalıyor zaten. Bu arada şimdi evet arkadaşlar geldim. Annem bana armut verdi. Hani ya? Bir takım arkadaş yok olmuş.
Ağır küfürler oluyor. Ya işte yaptıklarımızı getirip burada çıplak oluyor. Ya da gösteriyorum kameraya bakın. Birkaç gün sonra işte size parmağı gerekli gibi düşünün. Parmağınız parmağınız bağlanmış gibi oluyor. Siz bağlamıyorsunuz. Kollarınızı aslında vücutlara bağlamıyorsunuz. Ve buradaki masayı çekiyorlar.
Evet.
Ve sandalyeyi çekiyorlar.
Of be arkadaşlar öldük.
Bir süre sonra dayanacak gibi olmuyor. Bütün vücudunu bıraktıktan sonra yani çok çekmiş gibi oluyor.
İşte ne kadar sürüyorsa amaç burada sizin onların size ısrar etmesi için kabul etmeniz.
Hı?
Çeşitli ruhlarınıza
Yes.
veriliyor. Yani bunlar tabii dayanılmaz böyle fark edemiyorsunuz.
Arkadaşlar bu videoda boss savaşı oynayacağız.
Ne olduğunu anlamıyorsunuz.
Bitirmeye çalışacağız.
Müthiş bir acı veriyor.
Bak burada bak olacak mı acaba?
Ben tabii o arada manyata çevirmeden bağırıyorum. Tabii anlıyorlar o zaman yani yanlış bağırıyorum. Hani şu çok e, tabii işkence gördüğüm için ama ben şey patronu bir ucuna çıkartmışım yani.
Hani? Hı.
Dolayısıyla gelmiyor elektrik. O arada onları da kandırım, kandırmak için bağırmış oluyorum.
Hı hı.
Tabii bu sefer iki misli dayak yiyorum. Çünkü onlar anlıyorlar yani. Bu manyata çevirmek için söylüyorum.
Aa. Aa, döngü yeniden başlıyor.
Getirmiş olduğu bir etki oluyor insanda psikolojik olarak. Ben o dönemki en ağır basan duygumu öfke olarak hatırlıyorum. Ben bunu hak ettim ve ne zorluklarla ailemin büyüdü. Ben hak ettim bir okul, hak ettim bir bölüm.
E.
Artı bunu elimden alırken bir de e, bunu gerekçesi olarak
Bug var.
e, olması. E, bunların hepsi tabii ki insanda e, ben bunu kimse yapamaz ve ben bunu asla kesinlikle kabullenmeyeceğim. Ne gerekiyorsa elimden gelen her şeyi yapacağım düşüncesi.
Evet, tam kaçırdım noktayı ya.
O yüzden de artık benim için ve birçok arkadaşım için, yüzlerce, binlerce e, insan için bir eylemler kısmına geçiyor.
Acaba bu arada sınırsız ulti. Aa, bizim takımda Ziggy varmış. Ben onu tam fark edemedim ya. Ben kendime kalkan basalım böyle. Ne internet çekmiyor. Hadi. Lan lan dur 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 dur. Al senin. Evet arkadaşlar geldim. Zaten bir şey oldu. Geldik buraya. Öleceğim kesin. Ben öldürdüm. Hakikaten arkadaşlar. Bu maçı da yendik. Crow'la gireceğim bu maça. Yine bak olacak mı acaba? Böyle böyle yapıyor.
on altıncı T R T Uluslararası Belgesel Ödülleri başvuruları açtı.
Ne geliyor?
Son başvuru tarihi üç Ekim iki bin yirmi beş.
Ha, üç kişi kaldı. Aha bak. Aa bak yine aynı bak arkadaşlar bakın. Burada boşlar şey oluyor.
Bazı şehirler Yaşamı derdi. Onlardan biri.
Bir ultiyi doldurak arkadaşlar, yeter o bizim. Ultiyle hiper doldurmamız gerekiyor. Ben niye kostüm seçmedim? Oha, sınırsız ulti yaptı adam. Mina. Mina.
Surlar ve yollarla Likya'dan Roma'ya, Roma'dan Selçuklu'ya uzanan imparatorluklar dünyası ekranda.
Lan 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 lan. Bir taraftan birisi geliyor ya. Arkadaşlar ben oraya gittim yanlışlıkla ya.
Denizden gelen esintilerin taşıdığı kuru çiçeklerinin kokusu sihirli bir yolculuğa çıkarır sizi.
Evet. Vur. O teklede.
Serin ormanlarla buluşan cennet koyları, su sporlarının suları, tüm dünyadan turistlerce gelen plajlarıyla
Oha, sınırsız yaptı resmen. Arkadaşlar. Ay, bu arada Mina ayak fırlatıyor.
başkenti. Hayalinizdeki
Tamam, ultiyi doldurduk. Şimdi de hiperde.
ise tek noktada.
Sadece vurmam gerekiyor. Çok az cana kalırsa mecburi. Ben ultiyi yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Çok yavaş doluyor yani ulti. Yani hiper doldu, bu sefer ultiyi bekleyeceğiz.
İstanbul Üniversitesi
Şimdi şöyle vurarak hiperimizi doldurduk.
Doğal olarak üniversitede normalde
Evet. Sizin doğaya saygınız yok.
yapılamadı. Herkes dışarıdaydı. Fakat burada bir istisna vardı.
Aa, boss öfkelendi.
Bu sözü ele geçirdi
Ha, boss öfkelendi.
bir sürat
Uzmandayız bir de uzman.
ve e, kendi mensuplarına başörtülerini açmalarını e, emretti ve ertesi gün onlar gelip biz yanımızdan geçerek
Of, çok kötü. Bu arada ultimin doldurma, dolmasına da az kalmış arkadaşlar. Şuradaki bosslarla geçince. Hadi.
Kalkılmasından önce siyah bere
Lan la arkadaşlar olmadı.
Ama bereyi böyle
Ha, bir ayak daha fırlatsa zaten.
diyoruz işte atkıyı da boynumuza dolayınca başörtü olduğu anlaşılmıyor.
Yes arkadaşlar, uzmanı da geçtik.
Bu şekilde gidebiliriz diye düşünüyorduk. Fakat bu çığlık olmaya başlayınca halkın dikkat çekmeye başladı.
Ben bu arada o bug'ı hiç beğenmedim. Özel etkinlik diyorsun ama yok burada etkinlik.
Utanç, öfke çok karmaşık duygular. Belki de on birde olacak sınav ama biz sabah sokakta biliyorduk ki hiç kimse olmasın, hiç kimseye görünmemek, kimsenin bizi görmemesi gibi hesaplamalar yapıyoruz.
Aha, tek hesaplaşma var. Bunu mu alsam ya? Arkadaşlar bunu sonra oynayacağım.
Amfinin en arkasında oturuyoruz. Ee, arka kapıdan girip çıkıyoruz.
Ustaya geldik. Ustaya geleceğiz arkadaşlar.
Yani böyle hesaplamalar yapıyoruz.
Ve benim burada
Sınav saatinde hemen başımızı hiç kaldırmadan doldurup verip hemen çıkıyoruz. Sonra tekrar eğlenceye devam ediyoruz.
böyle güzelmiş karakter. Bu arada bu videoda Çin sürümünü de indirebilirim.
Bereyle izin verilmemeye başlandı. Bere yasak. Artık peruk almamız gerekiyor.
Şimdi ben de seçeceğim.
Ee, işte peruk nereden alınır? Herkes arkadaşlardan böyle şeyleri öğreniyoruz. Taksim'de peruklar satılıyormuş. Bir sürü peruk dükkanları var. O vesileyle Taksim'e gidiyoruz. Esnafın dükkanlarında tesettür peruğu bulunur şeyleri, yazıları asılıyordu o dönem.
Hı.
E, çünkü ciddi satışta patlamalar yaşanmıştı. Peruk seçerken bile hani şuna dikkat ediyordum.
Oo, Spike. Arkadaşlar Spike bakın.
Peruk olduğu en belli. Bir taraftan işin dengede durmaya çalışırken bir de katmaya çalıştığımız kısım da oluyordu.
Bakın arkadaşlar Spike var burada. Bakın şimdi izleyin.
Orada perukları giyip birbirimize bakıp güldüğümüz, yani ağlamakla gülmek arası işte gidip geliyordu.
Bakın gelecek. Dur.
Neyse sonunda e, normal olabilecek perukları başörtümüzün üstüne bu şekilde diyelim başımızı bağlıyoruz.
Bak arkadaşlar çıktı. Kaçtı. O, o hayalet gitti.
Ondan sonra onun üstüne peruğu takıyoruz ama o başörtü de görünsün, taktığımız belli olsun.
Ha geldi orada bu sefer. Diğer tarafta herhalde Spike.
Kendimizce şöyle bir anlam da yüklüyorduk.
Yo.
Aslında çizgiyi bozmuyoruz, bir duruşumuz var, aşmıyoruz, onların istediğini yapmıyoruz.
Oha bak.
Belki kendimizi rahatlatıyorduk, bilmiyorum ama bakın diye işte dalga geçiyordu bizi.
Ne bu? Bu bu. Bak oldu orada. Hep.
Yani o peruk da böyle tepede kocaman bir kafayla e, hatırlıyorum işte
Şöyle ultimizi dolduruyoruz. Orada Griff'le girmek daha mantıklı bence. Peri falan uyumlu bu oyun moduna. Böyle sadece vuracaksın kardeşim.
Sonrasında peruk çok sıkıntı olmaya başladı.
Evet, şöyle öldürüyoruz. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Geç sen buraya. Seni ben öldürürüm oğlum. Hadi hiperimin dolmasına da az kaldı. Canımı doldurup da geleceğim. Neydeyiz? Ustadayız arkadaşlar. Usta. Dur dur dur.
Yani aslında e, orada üniversitenin başörtülü e, kızlar olarak kalmıştık ama
Vurdu. Çok az canı kaldı. Eh, canımı dolduralım. Her şeyimi dolduracağım böyle. Ha bak ölüyor. Ölecek kesin bu. Bu gerçek imparator değildir. Hakikaten de değilmiş gerçek imparator. Hakikaten öldürüyoruz hadi. Kim öldürdü? Kim öldürdü? Edgar öldürmüş. Evet. Şimdi bakalım bunun yeni kostümü var mıydı? Ya yok herhalde. Yok yok evet. Şu zaten diğer güncellemede gelmişti. Ee, bakalım hiçbir şey. Bakalım kostümde deneyelim arkadaşlar. Ziggy Mina'yı deneyeceğiz. Denedik hatta bile. Denemiştik. Bunu hatırladınız. Hatırladınız herhalde. Ee, denesin bunları. Bunları bunları sonra bakacağım. Cadılar Bayramı'na da gelmişti. Yani bakalım. Hmm. Şuradan şunu alacağım. Evet. Önce vuruşlarına bakacağım. Hmm. Dur ben bunu niye böyle attım direkt?
Ultisi de çok iyi ama. Bakın direkt dolduruyor burayı. Ben bununla hep Brawl Stars'tayken çok oynuyorum ya. Ama arkadaşlar bazenleri maç atıyordum. Bazenleri burada eğitim alanında böyle ulti doldura doldura öldürüyordum. Adamın canına su satıyordum. Bakın böyle öldürüyordum. Bu arada kafasız tiki efsane kostümmüş. Evet. Bak oraya gitme. Bak benim işte. Çok iyi. Evet. Lan oraya gitmeyecek. O iki tane. Üçüncüsü, dördüncüsü. Öldürdük. Öldü. Öldü. Yok. Evet. Kızı Kenji'yi de denemek istiyorum. Kızı Kenji'yi hiç denemedim. Bakalım vuruş. Şuna bakalım. Ama bu birazcık tacık sade kalmış. O zaman arkadaşlar bakalım. Şöyle vuruyorum. Ben niye ulti basıyorum? Evet. Evet arkadaşlar. Şunu vuruyorum. Ultisini de bir unuttum ya. Ay yanlış. Per dediğim. Hmm. Oni gibi arkadaşlar. Ultisi Oni'ye benzer. Eee, ondan sonra ne geliyor? Evet. Serseri Rafs. Bu da yeni bir kostüm arkadaşlar. Vuruş efekti böyleymiş. Ultisi nasıl?
En este lugar se torturó, en este lugar también funcionó una maternidad clandestina, porque las mujeres que estaban embarazadas tuvieron a sus hijos aquí, en condiciones humanas, y estos niños e hijas, en su mayoría fueron los protegidos por los militares, fueron llevados a ellos, y hoy son los desaparecidos vivos que estamos buscando.
Böyle ulti biriktire biriktire buraya böyle atacağım.
Hay una organización, Abuelas de Plaza de Mayo, que busca estos nietos y estas nietas que han, les han robado la identidad.
Evet, bir vuruşta da hiper oluyor.
Acá estamos debajo de la dictadura. Y lo que es increíble, que hoy sabemos por las investigaciones y por todo lo que dan los juicios, que es un, un, un espacio de, de investigación importantísima, de que habrán nacido aproximadamente quinientos niños y niñas en cautiverio. Hasta la fecha han recuperado solo
Evet arkadaşlar. O zaman diğer kostüme geç geldik. Bu da Bea'nin kostümü. Evet. Evet. O zaman arkadaşlar biz bu videomuzun sonuna gelelim. İkinci bölümde görüşürüz. Bay bay.